Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Radyo Dershanesi'nin çok değerli dinleyicileri, sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinize en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi Orta Düzey Derslerde derslerimizin yüz yirmi üçüncü bölümüyle sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah ders kitabınızın son üç sayfasını çalışacağız. Sayfa iki yüz on sekizde Eddersul Hadi ve Selâsûn başlığı altında otuz birinci ders diye tercüme ettiğimiz bu başlık altında bir diyalog yer alıyor. Bu diyalog sonrasında alıştırmalar var. Alıştırmalar bölümünde sıfat tamlamasına dair bir takım bilgiler ve beraberinde de sıfat tamlamasının alıştırmaları üzerinde duruluyor. Ders kitabımız toplam iki yüz yirmi sayfadan müteşekkil. Dolayısıyla programımızın bu bölümünde şayet oyalanmazsak, elimizi çabuk tutarsak Radyo Dershanesi Orta Düzey derslerin şu an size sunmak için besmele çektiğim bölümü inşallah hitamı olacak, son bölümü olacak. Eğer yetiştiremezsek bir bölümde daha sizinle birlikte oluruz. Yetiştirebilirsek son programımızı efendim birlikte gerçekleştirmiş ve Rabbimize hamd ederek nokta koymuş oluruz. Eddersul Hadi ve Selâsûn, otuz birinci ders. El Müderris eyne talibanil cedidan. İki yeni öğrenci neredeler? Ali huma fil mektebeti. O ikisi kütüphanedeler. Zeheba liye'huzâ el kutubel mukarrarete. Programda yer alan kitapları almak için gittiler. Yani müfredattaki kitapları almak için gittiler. El müderris meta zeheba. Ne zaman gittiler? O ikisi ne zaman gitti? Ali zeheba fil hissati thaniyeti. O ikisi ikinci derste gitti. İkisi ikinci derste gittiler. Ya ustazu uridu en eşteriye mu'cemen arabiyyen. Hocam ben Arapça bir sözlük almak istiyorum. Uridu en tedulleni ala mu'cemin ceyyidin. Bana iyi bir sözlük tavsiye etmenizi istiyorum. Beni iyi bir sözlüğe yönlendirmenizi, iyi bir sözlük hususunda rehberlik yapmanızı istiyorum. Yol göstermenizi, kılavuzluk etmenizi istiyorum. El-Müderris İşteril mu'cemel vasita fe innehu mu'cemun ceyyidun. El mu'cemul vasit'i al. Bu bir sözlük ismi. El mu'cemul vasit'i al. Fe innehu mu'cemun ceyyidun. Kuşkusuz o iyi bir sözlük. Zira o iyi bir sözlük. Ahmet El yevme yentehi el cüz'u thani. Bugün ikinci cilt, ikinci bölüm bitiyor. Bugün ikinci bölüm bitiyor. Meta nebde'ul cüz'e thalithe. Üçüncü bölüme, üçüncü cüze ne zaman başlayacağız? El müderris fil usbu'il kadimi inşaallah. İnşallah gelecek hafta. Nakra'ul yevme safhateynil ahirateyni minel cüz'ü thani. Bugün ikinci bölümün, ikinci cildin son iki sayfasını okuyacağız. Peki efendim temarin bölümüne bakalım. Alıştırmalar. Birinci alıştırma ecib anil esiletil atiye. Aşağıdaki soruları cevapla. Soru bir. Eyne zehebet talibanil cedidani ve lime? İki yeni öğrenci nereye gittiler ve niçin gittiler? Şöyle diyebiliriz. Huma zeheba ilel mektebeti veya zehebet talibanil cedidani ilel mektebeti. Peki lime sorusunun limada anlamında bu. Niçin anlamında. Bunu da şöyle cevaplarız. Liye'huzâ el kutubel mukarrarate. Programda yer alan, müfredatta yer alan kitapları almak için. O zaman bu sorunun cevabı topluca ifade etmem gerekirse Zehebet talibanil cedidani ilel mektebeti liye'huzâ el kutubel mukarrarate. Soru iki. Mâzâ yuridu Aliyyun en yeşteriye? Ali ne satın almak istiyor? Yuridu Aliyyun en yeşteriye mu'cemen arabiyyen. Cevabımız böyle olmalı. Yuridu en yeşteriye mu'cemen arabiyyen. O Arapça bir sözlük almak istiyor. Soru üç. Meta yebde'ut tullâbul cüz'e thâlise? Öğrenciler üçüncü cilde, üçüncü bölüme ne zaman başlayacaklar? Ne diyelim? Yebde'ut tullâbul cüz'e thâlise fil usbu'il kâdimi inşaallah. İnşallah öğrenciler üçüncü bölüme gelecek hafta başlayacaklar. Peki efendim sayfa iki yüz on sekizdeki çalışmamızı tamamladık. Sayfa iki yüz on dokuza geçiyorum. Sayfa başında ikinci alıştırma. İndi mu'cemun ceyyidun. Benim iyi bir sözlüğüm var. Huna ceyyidun na'tun. Bu cümlede burada ceyyid na'ttır, yani sıfattır. En-na'tu yetbe'ul men'ute fil umuril atiyeti. Na'at men'uta aşağıdaki durumlarda tabi olur.
Bizim genellikle sıfat mevsuf diye bildiğimiz öğrenciler arasında sıfat mevsuf kavramlarıyla dolaşan e, ifadeler Arapça gramer kitaplarında naat men'ut e, kavramlarıyla daha çok, daha yaygın biçimde yer alır. Peki birinci madde fil i'rabi, yani naat men'uta bir diğer ifadeyle sıfat mevsufa i'rabta tabi olur. Ne gibi? Nahvu bir, hâzâ kitabun cedidun, bu yeni bir kitaptır. Cümle iki, qara'tu kitaben cediden, qara'tu kitaben cediden, yeni bir kitap okudum. Cümle üç, hâzâ ismu kitabin cedidin, bu yeni kitabın adıdır. Peki bu cümlelerde e, cedid sıfat kitap mevsuftur veya bir diğer ifadeyle cedid naat kitap men'uttur. Birinci cümlede kitap merfu olduğu için cedid de merfu olmuştur. İkinci cümlede kitap mansup olduğu için kitaben şeklinde, cedid de cediden şeklinde mansup olmuştur. Üçüncü cümlede kitap mecrur olduğu için cedid de mecrur olmuştur. Birinci, birinci cümlede kitap hâzâ müptedasının haberi konumunda olduğu için merfudur. Sıfat da o yüzden merfu olan müptedanın haberine tabi olmuştur. İkinci cümlede kitap qara'tu kitaben cediden cümlesinde kitap bulunduğu cümlenin mef'ulün bihidir, mansuptur. Bu münasebetle cediden de mansup olarak gelmiştir. Yani cedid sıfatı da mansup olarak kullanılmıştır. Üçüncü cümlede hâzesmu kitabin cedidin cümlesinde kitap kendisinden önce gelen isim kelimesinin mudafın ileyhidir, mecrurdur. Bu münasebetle cedid de mecrur olmuş, cedidin şeklinde gelmiştir. Yani İrab'ta, İrab bakımından, hareke bakımından naat men'uta tabidir. İki, et-tezkir ve te'nis. Bunu fit tezkiri ve te'nisi diye anlayabiliriz. Müzekkerlik müenneslikte naat men'uta tabidir. Nahvu şunun gibi. Ahmedu lehubnun kebirun ve bintun sagiratun. Ahmet'in büyük bir oğlu ve küçük bir kızı vardır anlamındaki cümlede İbn kelimesi müzekker olduğu için onun sıfatı olan kebir de müzekkerdir. Bint kelimesi müennes olduğu için onun sıfatı olan sagira da müennes olarak gelmiştir. Üçüncü olarak fil ifradi ve tesniyeti vel cema, müfretlik müsen, e, müsennalık yani tesniyelik ve cemlikte, çoğullukta naat men'uta tabidir. Müfret, müsenna, cem açısından.
Müfred oluş, müsenna oluş, cem oluş e, cihetinden. Ne gibi? Nahvu lena mudirun salihun. Bizim iyi bir müdürümüz var. Burada müdir müfred olduğu için salih de salih müdürün sıfatıdır. O da efendim e, müfred olarak gelmiştir. Ve müderrisani ceyyidani, iki iyi öğretmenimiz var anlamındaki cümlede müderrisan tesniye olduğu için ceyyidan da tesniye olarak gelmiştir. Ve zümelâ'u müştehidun, ve çalışkan arkadaşlar anlamındaki ifadede terkipte e, zümela çoğul olduğu için, cem olduğu için onun sıfatı olan müştehidune de cem yani çoğul olarak gelmiştir. O zaman mudir, müfret, salih, müfret, müderrisane müsenna, ceyyidane müsenna veya diğer adıyla tesniye, zümela cem, çoğul, müştehidune cem, çoğuldur. Bizim iyi bir müdürümüz, iyi iki öğretmenimiz ve çalışkan arkadaşlarımız vardır diye tercüme ederiz bu cümleyi. Dördüncü olarak et-tarif ve tenkir. Fit-tarifi ve tenkiri. Marifelik nekiralıkta naat men'uta tabidir. Yani nitelenen marife ise niteleyen de marife olacaktır. Nitelenen nekira ise niteleyen de nekira olacaktır. İndi seyyaratun cedidetun. Benim yeni bir arabam var. Burada seyyara nekiradır. Cedide de onun sıfatı olarak gelen cedide de nekiradır. Es-seyyaratul cedidetu galiyetun. Yeni araba pahalıdır anlamındaki bu cümlede es-seyyara marif olduğu için onun sıfatı olan el-cedidetü de marif olarak gelmiştir. Üçüncü cümle eyne Muhammedun el-Yabaniyyu. Japon Muhammed nerede anlamındaki bu cümlede e, Muhammed men'uttur. Onun naatı, sıfatı konumunda olan el-Yabani marif olarak gelmiştir. Çünkü Muhammed alemdir. Yani özel isimdir. Özel isim olması hasebiyle başında lam-ı tarif bulunmasa bile e, marife sınıfında, marife isimler sınıfında yer aldığından onun sıfatı konumundaki el-Yabani de, daha doğrusu Yabani de el e, taşımak, marif olarak gelmek durumundadır. Dördüncü örnek hati defter rakel evvele. Buradaki defter kelimesi e, kendisinden sonra gelen ke zamirine mudaf olduğu için marifelik kazanmış. Dolayısıyla defterin sıfatı olan el evvelde e, bu şekliyle, daha doğrusu evvel de başında lam-ı tarif taşıyarak el evvel şeklinde marife biçimde kullanılmıştır. İlk defterini getir. Hati defterakel evvele, ilk defterini getir anlamındaki bu cümlede defter men'ut, el evvel naattır.
Peki efendim, bu açıklamalardan sonra bu sayfada sayfa iki yüz on dokuzda yer alan üçüncü alıştırmada bizden isteneni yerine getirelim. Ayyinin na'te vel men'ute fi kulli misalin mimma ye'ti. Aşağıdakilerin her birinde naat ve men'utu tayin et. Yani sıfat mevsufu belirle. Cümle bir. Uridu en eşrabe ma'en bariden. Soğuk bir su içmek istiyorum anlamındaki bu cümlede bariden naat, ma'en men'uttur. Cümle iki. Ekra'ul Kur'anel kerime kulle sabahin. Her sabah Kur'an okurum anlamındaki bu cümlede El kerim naat, el Kur'an men'uttur. Cümle üç. Eskunu fi beytin cemilin. Güzel bir evde oturuyorum anlamındaki bu cümlede cemil naat, beyt men'uttur. Cümle dört. La tektuba bil kalemil ahmeri. İkiniz kırmızı kalemle yazmayın anlamındaki bu cümlede el ahmer naat, el kalem men'uttur. Cümle beş. Fi hayyina mescidun kebirun. Bizim mahallemizde büyük bir cami var anlamındaki bu cümlede kebir naat, mescid men'uttur. Lehu minaretani ya da menaretani cemiletani. Onun iki güzel minaresi vardır anlamındaki cümlede ise cemiletani naat, menaretani men'uttur. Cümle altı. Eynel muderrisunel cududu. Yeni öğretmenler nerede anlamındaki bu cümlede el cudud naat, el muderrisune men'uttur. Kitabımızın son sayfası olan iki yüz yirminci sayfaya geçiyoruz sevgili öğrencilerim. Sayfa başında yedinci cümle Hafiztu surateyni tavileteyni, iki uzun sure ezberledim anlamındaki bu cümlede tavileteyni naat, surateyni men'uttur. Cümle sekiz. Hum ricalun salihune. Bu cümlede salihune naat, ricalun men'uttur. Yedinci cümleyi iki uzun sure ezberledim diye tercüme ettik. Sekizinci cümle onlar salih insanlardır, salih adamlardır, yani iyi adamlardır anlamındaki bu cümlede salihune efendim naat, ricalun men'uttur. Bunlar arasındaki uyumlara dikkat çekmiyorum ben. Ee, yani surateyni mesela sayısı bakımından tesniye olduğu için tavileteyni de tesniye olarak gelmiştir. Surateyni mesela nasb durumundadır. Nasb alameti ya'dır. Tavileteyni de aynı şekilde nasb alameti ya olacak şekilde müsenna sigada gelmiştir. Hum ricalun salihune de nitelenen varlık, yani rical cem olduğu için salihune de cem olarak gelmiştir. E, bu tür bir e, bir önceki sayfada açıklandığı şekliyle aralarında belirlilik, belirsizlik, sayı, cinsiyet ve hareket açısından uyum olduğu gözden kaçırılmamalıdır. Bir önceki sayfada, sayfa iki yüz on dokuzda ders kitabınızda sıfat mevsuf ilişkisi, naat menut ilişkisi açıklanırken E, efendim bir takım maddeler sayıldı. Dört madde sayıldı. Şu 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 açılardan naat men'uta tabidir diye. Ben bunu kısaca sıfat mevsufa, bir diğer ifadeyle naat men'uta boş açısından tabidir diyorum. Yani e, boşun o'su nerede? O şimdi asker. Geriye ne kaldı? B S C H. Sıfat mevsufa belirlilik, belirsizlik, sayı, cinsiyet ve hareke açılarından tabidir diyorum. Dokuzuncu cümle ene ehuke sagiru. Küçük kardeşin nerede? Es-sagiru naat, ehu men'uttur. Onuncu ve son cümle mâzâ gâle leke Ahmedu el-Pakistaniyyu. Pakistanlı Ahmet sana ne dedi anlamındaki bu cümlede el-Pakistani naat, Ahmet ise men'uttur. Dördüncü ve son alıştırma. Ekmil kulle cümleti mimma ye'ti bi na'tin munasibin ve zbithu bişşekli. Peki e, aşağıdaki cümlelerin her birine uygun bir sıfatla tamamla ve harekele anlamındaki bu talimatın hemen yerine getirilmesini sağlayalım. Cümle bir. E, ben kendime göre ifadelerle, sıfatlarla tamamladım. Siz bunları değiştirebilirsiniz. Evet, ben lezzetli bir yemek yedim ve bir Türk kahvesi içtim anlamında ekeltu taamen lezîzen ve şeribtu kahveten türkiyeten. Cümle iki, yeni öğrenciler nerede anlamında eynet tullabul cududu. Cümle üç, benim iki e, mühendis erkek kardeşim ve iki öğretmen kız kardeşim var anlamında li ehavani mühendisani ve uhtani muallimetani. Cümle dört, iki yeni kalem satın aldım anlamında işteraytu kalemeyni cedideyni. Benim pahalı bir saatim var anlamında indi saatun galiyetun. Sınıfta kırık sıralar var, kırık masalar var anlamında fil fasli mekatibu meksuratun. Cümle yedi, bu eski araba veya şu eski araba yeni öğretmenindir. Şu eski otomobil yeni öğretmene aittir anlamında tilke seyyaratul kadimetu lil muderrisil cedidi. Sekizinci cümle eskunu fil mehca'i el hamisi. Bunun anlamını söyleyeyim. Ben beşinci yurtta kalıyorum. Beşinci yurtta kalıyorum anlamında eskunu fil mehca'il hamisi. Ben beşinci yurt dedim de siz de altıncı yurt deyin. Ne bileyim dördüncü yurt, üçüncü yurt deyin. Veya eski yurt, yeni yurt. Kendi isteğinize göre şekillendirin. Cümle dokuz. Eyne seyyaratuke el kadimetu veya eyne seyyaratuki el kadimetu. Muhatabımız erkekse seyyaratuke, bayansa seyyaratuki. Peki senin eski otomobilin nerede anlamında eyne seyyaratuke ya da seyyaраtukil kadimetu. Onuncu ve son cümle İbrahimu, ben el-Pakistaniyyu dedim de yani siz el-Efganiyyu diyebilirsiniz.
Bir başkası El-Irakiyyu diyebilir. İbrahimu el-Pakistaniyyu talibun müştehidun. Pakistanlı İbrahim çalışkan bir öğrencidir. Veya Afganistanlı İbrahim çalışkan bir öğrencidir anlamında İbrahimu el-Afganiyyu talibun muçtehidun. Evet değerli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Radyo Dershanesi Orta Düzey derslerde esas aldığımız Durusul Lugatil Arabiyye li gayrin natıkine biha adlı Medine İslam Üniversitesi yayınlarından olan ve Medine İslam Üniversitesi'nde öğrenim görmek amacıyla oraya giden öğrencilere hazırlık sınıflarında okutulan bir seri mahiyetindeki bu serinin, Arapça öğretim serisinin ki bazı yayın evlerinin baskısına göre üç, bazı yayın evlerinin baskısına göre dört ciltten müteşekkil olan ki biz üç ciltlik baskıyı esas alıyoruz malumunuz. İkinci cildini tamamladık. İster üç ciltlik ister dört ciltlik baskı olsun. Zaten birinci ve ikinci ciltlerinde herhangi bir fark yok. üç ciltlik efendim baskıyla dört ciltlik baskı arasında tek fark şu. Söz konusu kaynağı yurdumuzda, memleketimizde dört cilt olarak basan yayın evi üçüncü cildi ikiye bölmüş ve yarısına üç, yarısına da dördüncü cilt adını vermiş. Sadece bu kadarlık bir fark var. Sayfa iki yüz yirmi bir ve bakıyorum devamında iki yüz yirmi iki ve iki yüz yirmi üçte bu kitapta yer alan toplam otuz bir dersin ihtiva ettiği konular, gramatik muhteva burada verilmiş. Hangi konunun size kazandırıldığı burada kaydedilmiş. Bunu ilgilenenler okuyabilirler. Ben üzerinde durmayacağım buranın. Fihrisul Mevduat, evet, konu fihristi, konuların fihristi başlığı altında sayfa iki yüz yirmi bir ve devamında iki yüz yirmi üçte bu bilgi sizinle paylaşılmış. Efendim, Radyo Dershanesi orta düzey dersleri tamamladık. Yüksek düzey derslerde inşallah Durusul Lugatil Arabiyye serisinin üçüncü kitabını okuyacağız. Cenab-ı Hak'tan üçüncü kitabı da sizinle birlikte çalışmamız, paylaşmamız fırsatını bize bahşetmesi duası ve niyazıyla. Arapça öğreniminizde hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar diliyorum. Ertelemeden, üşenmeden ve asla vazgeçmeden yolunuza devam etmeniz duasıyla huzurlarınızdan ayrılıyorum. Fi emanillah.